Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Kitap severler için doğayla çevrili sessiz bir okuma köşesi her şeye bedeldir, değil mi? İşte bu düşünceye eşlik etmek üzere Japonya'nın Kisarazu şehrindeki Kurkku Fields denilen alanda bir yeraltı kütüphanesi olan Library in the Earth tasarlanmış. Bu ilginç yeri gelin birlikte inceleyelim. Şirketin sahibi Hiroshi Nakamura'nın felsefesi, doğal fenomenlerden, insan davranışlarından ve duygularından yararlanan mikroskobik tasarım yoluyla mimari, doğa ve insan vücudu arasındaki organik bir ilişki yaratmaktır. Ayrıca bölgenin tarihi, kültürü, endüstrisi, malzemeleri ve diğer benzersiz özellikleriyle uyum içinde çalışarak sadece orada bulunabilecek mimariyi yaratmayı hedefliyor. Hiroshi Nakamura ve şirketi NAP Mimarlığın zarif tasarımıyla çevredeki yeşilliklerle kusursuz bir şekilde uyum sağlayarak ders çalışmak, bir kitabın içinde kaybolmak veya huzurlu bir atmosfer isteyen herkes için rahatlatıcı ama bir o kadar da sürükleyici bir alan yaratıyor yeraltı kütüphanesi. Ekibin akıllı tasarımı manzaradan en iyi şekilde yararlanıyor. Kütüphane neredeyse kitaplarla dolu bir saklanma yeri olarak geniş çim höyüklerinin altına kurulmuş. Radyal tavan penceresi ve binayı çevreleyen büyük pencereler doğal ışığın kütüphaneye girmesine imkan vererek mükemmel okuma koşullarını yaratıyor. Kiriş ve kolon kullanımından kaçınarak kitaplar ve rafları binanın yapısını oluşturuyor ve dekorasyonun ahşap kaplamaları içinde kaybolmak için sıcak bir ortam yaratıyor. Bir zamanlar inşaat molozlarıyla kaplı kuru bir araziden bir restorasyon projesine dönüşümü takdire şayan. Mimarlık ekibi çiftçilerin ana gölet olarak adlandırdığı gölete giden yemyeşil vadiyi restore etmeyi amaçladık ve mimarinin ekili toprak tabakasını işgal etmemesi, bunun yerine topraktaki bitkilerin ve mikroorganizmaların gelişmesinin tam altında var olması gerektiğine inandık diye aktarmış basın açıklamasında. Eşsiz tasarım aynı zamanda mevsime göre sulama ve su tutmayı dengeleme şansı verirken bölgeye de nemli ve taze bir görünüm kazandırmaya yardımcı oluyor.
Organik görünümüne uygun olarak bu kütüphane çok çeşitli doğa odaklı kitaplara ev sahipliği yapmaktadır. Raflardaki 3000 kitap arasında şiir, sanat, felsefe, tarih ve bilimin yanı sıra çocuk kitapları da yer alıyor. Boyutları tepenin eğimiyle belirlenen küçük odalar da bulunuyor ki tasarımcılar çocuk okuyuculara boyutlarına uygun rahat bir alan yaratmış. Kitap koridoru 1,3 metre tavan yüksekliğinden başlayarak çocukları içeri girmeye davet eden ve iç mekana kadar uzanan eğimli alana oyulmuş. Kitap raflarına entegre banklar, kanepe ve çalışma masaları bulunmaktadır. Duvardaki raftan bir kitap çıkardığınızda arkasında kaleidoskop sürpriziyle karşılaşıyorsunuz. Ayrıca güneşin ve yaprakların hareketlerini bir kaleidoskop etkisiyle gösteren tavan camları da buna eşlik etmekte. Tüm tasarımı birbirine bağlayansa binanın merkezinde yer alan hikaye anlatma salonu. Raflarla çevrili duvarları ve küçük köşeleri okuyucuları bir anın parçası olmaya davet ederken onlara bir hikayeyi tam olarak içinde olmalarını sağlamak için gereken sessiz bir inziva veriyor. Tasarımcıların insanoğlu ve yeryüzünün bilgeliğine sarılarak dünyayı önemseyen bir kütüphane dedikleri yeraltı kütüphanesi, dilerim dünyada birçok ülkeye ilham kaynağı olur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Radyo Momentos'ta kalın.